Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tonguç Soru Bankası'ndan matematiği çözeceğiz. Ondalık gösterim problemlerini arkadaşlar. 8 sorumuz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Tonguç yukarıda verilen fiyatı verilen pastadan 5 tane. Bundan çarpı 5 tane. Bundan 3 tane almış çarpı 3. Tahmini olarak kaç lira öder demiş. Şimdi arkadaşlar tahmini dediği için bunu onda birler basamağına yuvarlayacağız. Ya da birler basamağına yuvarlayalım. Yanındakine bakıyorum 5'ten büyük, o zaman 4 oldu. 5 çarpı 4'ten 20. Bu 20 oldu. Diğerine bakıyorum 10, birler basamağı yuvarladım. Yanına baktım 5'ten küçük 1 oldu. 1 çarpı 3'te 3 topladım 23. C şıkkı. Tahmin dediği zaman böyle ondalık olarak çarpmıyoruz. Yuvarlayarak yapıyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Su dolu bir deponun kütlesi 123,9 kilodur. Depoda suyun kütlesi boş deponun suyun kütlesinin iki katının 1,2 kilo fazla olduğuna göre boş deponun kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi burada arkadaşlar tam ters işlem yapacağız. 123,9'u 2'ye böleceğim. Bu da buradan böyle yapmayalım arkadaşlar. Böyle çıkmadı. Denedim de şıklarda deneyelim. Mesela 42,5 olsa bunun iki katı nedir arkadaşlar? Çarpı 2'den 85 geliyor arkadaşlar buradan. 1,2 kilosu da topladığım zaman 6, 86,2. Bu olmuyor.